Boya biliyorsunuz bir şeye rengini veren şeye denir. Yani zemine uygulandığı zaman işte kırmızı boya kırmızı renge çevirir, beyaz boya beyaz renge çevirir. Yani hangi renk boya varsa zemine uyguluyorsanız zeminin rengini o uyguladığınız renge dönüştürüyorsunuz. Aslında Kur'an'ın Allah'ın boyası olması da tam da böyle bir şey. Yani Kur'an'ın rengi, yani Kur'an kendisine iman edenlerden, kendisine inanan kimselerden nasıl bir kişilik, nasıl bir kimlik, nasıl bir yaşam tarzı, nasıl bir ahlak vesaire gerekiyorsa o şekilde insanı boyar. Eğer Kur'an boyası yani bir insanda varsa o zaman ona bu Allah'ın boyasıyla boyanmıştır. Ya da Müslüman olduğunu söylediği halde eğer Kur'an'la boyanmamışsa, yani üzeri Kur'an'ın rengi yoksa o zaman onun Müslüman olduğunu söylemesinin de doğrusu ne kadar bir önemi olabilir diye düşünmemiz gerekir. Bu açıdan bakıldığında evet, Kur'an Allah'ın boyasıdır. Bu şu demektir: insanı hem manevi olarak hem maddi olarak hem ruhsal hem biyolojik olarak A'dan Z'ye belli bir kişiliğe, belli bir forma, belli bir ahlaka uygun şekilde belirlemesi demek, düzenlemesi demek. Bakara suresinin 138. ayetine baktığımızda Sıbgatallahi ve men ahsenu minallahi sıbgaten ve nahnu lehu abidun. Allah'ın boyası Allah'ın boyasından daha iyi olan kimdir? Biz yalnızca Allah'a kulluk edenleriz. Demek ki Allah'ın boyasına boyanmış olmak demek, kulluğu yalnızca Allah'a özgülemek demek. Eğer bizim kulluğumuz yalnızca Allah'a özgülenmemişse o zaman Allah'ın boyasıyla boyandığımızı söyleyemeyiz. Diğer bir ifadeyle Allah'ın gösterdiği yoldan gittiğimizi ifade edemeyiz. Yani Allah'ın boyası demek, insanın Allah'ın gösterdiği yoldan gitmesi demek.
Allah ondan nasıl bir insan olmasını istiyorsa öyle bir insan olmak için özen göstermesi demek. Yani Kur'an'ın deyimiyle dürüst olması, adil olması, merhametli olması, yardımsever olması, kötülükle mücadele etmesi, güvenilir olması, bunları böyle yüzlerce daha ekleyerek çoğaltabiliriz. Yani dolayısıyla bizim rengimiz Kur'an olmalı, bizim rengimiz vahiy olmalı. Zaten bize baktıklarında eğer Kur'an'ın rengini görmüyorlarsa o zaman bizim Müslümanlığımızda, bizim insanlığımızda bir sorun var demek.